Sapaca Köyü Muhtarı Ali Türkmen. Şimdi bizim bu ilaçlama ilk defa drone atılacak. Ama burada 1500-2000 dönüm arazi var. Bunun ancak 500 dönümünü atabiliyoruz. Çünkü arazi engebeli. Yani bu toplulaştırma şart. Her konuda bizim çiftçinin sıkıntısı. İlk defa yapılıyor. Biz daha önce sırt motoruyla atıyorduk. Mesela 10 dönüme 4 kilo 5 kilo ilaç harcıyoruz. Ama drone'la 1,5 kiloyla iş çözülüyor. Yani ondan da bir faydamız oluyor. Katkı oluyor çiftçiye.
Darı için ilaçlama yapıyoruz. Çeltik ve darıcan için ilaçlama yapıyoruz. Muhtarımın söylediği gibi hem uygulama olarak hem dozaj olarak daha avantajlı. <clears throat> Aynı zamanda geçen sene Tosya'nın bazı köylerinde kullanıldı ve çok güzel sonuçlar alındı. Biz de firma olarak bu hizmeti Tosya'ya sunmak istedik. Çiftçilerimizin faydalanması için.
Yapılan hizmetten çok memnunuz. Yani oldukça memnunuz yani çok sevinçliyiz, gururluyuz. Biz bir günde attığımız ilacı bu yarım saatte atıyor. 10 dönüme biz bir gün uğraşıyorduk. Su çeke su çeke sırtımızda.
Yani sırt motoruyla
yarım saatte atacağız 10 dönümü.
30-40 kiloyla akşama kadar sırt motoruyla bu çamurda ilaç atılıyor.
İki kişi de su çekiyor.
Yani Su çekiyor öyle.
Ali tut bakalım.
Yani bu çamurda eziyetli bir şekilde ilaç atıyorduk.
Uğraşma abi. Şu
Yani gerçekten bu Kolay yani.
çok kolay bir hizmet bize. Çok.
Bizden aldık ama, bizden aldık. Tamam mı? 2 metreden ekliyor. Sen yerde olmasa
Nasıl buldun bu teknolojiyi?
İyi, çok güzel gördük bunu. Böyle eğer ektiği anda darıcanı da öldürebilirse bu vaziyette çiftçiye çok büyük bir katkı bu.
Daha önce nasıl yapıyordun bu işi?
Sırt pompasıyla işçiye yaptırıyorduk.
Sırt pompasıyla.
O da doğru dürüst bazısı iyi ekiyordun, bazısı iyi ekmiyordun. Bir daha ilaç ek, işin yoksa. Tarladan çıkamıyorduk yani ilaç ekmeden.
Yani bu arazinin 1500-2000 dönüm, 500 dönümü ekilmeyecek şimdi, bu teknolojiden faydalanamayacak.
Evet.
Yani 1500 dönüm sırt motoruyla devam yine yani.
Ya.
Ya.
Bu tarlayı ben ekiyorum. Burayı en az ben 6-7 kişi insanla anca görüyordum buranın işini. Bir adam 500-600 liraya çalışıyor.
İyi, 2 metreden ekiyor. 10 lira 2 metre.